Hepinize selamlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Draven aldım. Draven oynayacağım. Sezon 5'in ilk oyununu arkadaşlar Draven ile atmak istedim. Bundan dolayı hemen video kaydını başlattım. Takımda global bir Fizz var. Elo Diamond beni Zümrüt 1'e attı ama kardeşimiz sattı bu arada. Ha, flash'ını almak bile gerçekten çok iyi. Ya bu adam ne yapacak biliyor musunuz? İki tane seçeneği var. Ya wave alamayacak. İki level olsam aslında taktiğe girecektim ya canı az olsa. Direkt girebilirdim ama. Bir tane balta tutsa keseceğim çocuğu vardı ya. Flashlayıp keseceğim ama. Arkadan wave'i ittir wave'i. Alo kanka ittir orayı. Bu adam ölmeyi bayılmak zannediyor. Kardeşim Draven oynuyorum. İkinci şansımız da var yani. İkinci şanstan kastım rün falan değil arkadaşlar. Gerçekten hani hata yapmaya şansınız oluyor early game'de. Daha sonrasında hani bu hatalar gitgide düşüyor oyunun dakikası uzayınca. Çünkü early game'de daha güçlüyüz. Hani herkes bunun bence bilincinde. Tamam. Ben şey demiyorum. Draven late'de vurmuyor. İşte Draven late'de gerçekten kötü demiyorum. Ama early'deki gibi bence güçlü değil. Yani 2 item tamamlayan, 3 item tamamlayan Draven gerçekten bayağı iyi. Özellikle karşı ADC ile 5-6K gold diff'e sahipseniz yani onun olması da gerçekten çok mümkün. Çünkü bunu da yapamıyorsanız Draven'la diğer ADC'lerle hiç yapamazsınız. Çünkü pasifiyle çok fazla gold kazanıyorsunuz. Shutdown'dan daha iyi bir şekilde yani. Düşünün bir de normal Hero'nun gold'unu da alıyorsunuz. Bunun flash'ı yok. Wave çok fazla var üstümüzde. Bundan dolayı ilk önce koridoru ittirelim. Daha sonrasında adamlara gireceğiz zaten. Bak. Bunlar çok şımarıyor ya. Alo. Çok güzelsin ya, bu kadar abi. Bunlar böyle hareketler yapamaz ya. Bu arada biraz sohbet edelim hazır adamları da kesmişken. Kendi düşüncelerimi söyleyeceğim S5 hakkında. S5 gerçekten çok güzel bir lig diyeceğim. Sezon olacak bizim için. S5'te arkadaşlar neler neler yapacağız. İlk önce onlardan bahsedeyim. Aslında öyle bir şey çok mümkün değil ama. Balta olsa ya da level 5 olsak bir anda.
O mana falan olsa koklaya koklaya keseceğim çocuğu da. Bak bak, sakin olalım. Ölecek o zaten. Tamam. Soğukkanlı ultisi dedi, bu olsa gerek. Ben anlatmaya devam edeyim de Kayısa kardeşimiz hala orada, kes onu kanka ya. Bak sana yardım da ettim. Seni kesemez o. Kesermiş. <laughs> O zaman ben base alayım. S5'te arkadaşlar ay başı bir tane hero'yu globale sokmayı düşünüyorum. Tabii ki YouTube'u aksatmadan yapmaya çalışacağım bunu. İlki Vayne olacak. Vayne'i banlamazlarsa sabah iki oyun oynadım. İkisinde de banlandı. Dedim ne oynayayım? Ezreal'ı denedim yeni itemlerle. Gerçekten çok güçlü oluyor. Onun da videosu gelir. Şu itemi denedim hatta. İlahi Sindiren ismini pek anımsayamıyorum. Yeni geldi ya, bundan dolayı. İkinci item demişim. İkinci hero'da büyük ihtimalle Draven olur diye düşünüyorum. Üçüncü de Vay Kate olacak gibi geliyor bana. Çünkü Lucian'ı biliyorsunuz Global 1'e soktum. Çok güzel. Ondan sonra Jhin'i Global 1'e soktuk. Şimdi ben kastım şampiyonları açıkçası Global 1'e sokmak istemiyorum. Bundan dolayı ilerleyen sezonlarda belki onu yaparız. Ama şu an yapmadığım, yapmak istediğim şampiyonları Global 1'e sokmak istiyorum. Bizim çocuklar Ejder'e başladı. Bitirmesinler de şu ultide hasar alsın. Hem ilk kuleye aldık hem de arkadaşlar Ejder'e aldık. Biz yani oyunu şu an kapattık bence. Bir de Solari'yi falan alalım. Hatta yeni itemi bu şampiyonada bence deneyebiliriz ama Solari'den sonra. Solari biliyorsunuz nerflendi ama hala güçlü olduğunu düşünüyorum. Yani en azından ilerleyen günlerde göreceğiz. Sizler de düşüncelerinizi yansıtırsanız yorumlar kısmına gerçekten çok sevinirim. Bir de videoya like atarsanız hoşunuza giderse, abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şu kardeşimiz ve Draven koridorunda böyle hareketler yapmamalı çünkü bayağı da zaten geriye düştü. Baksanıza birkaç tane balta atıyorum ölüyor. Başka hani bir şansı yok. Bayağı kastık. Öyle de yapmış olduğu hata. Tribush'tan gelemezsiniz arkadaşlar. Tribush gerçekten problem. Tribush'un mekanı burası. Yani biz buraya Tribush diyoruz. Size ufaktan anlatayım. Buraya Ninja diyoruz. Bunları öğrenin zaten. Temelde zaten bunları kullanıyoruz genel olarak. Bir de geldik, hadi mid kuleyi de alalım. Alamaz mıyız bir de? Mid almak biraz zor olabilir ama.
Öldük galiba burada. Aa, vurmayın lan kardeşinize. Neyse. Öldük ama hiç önemli değil. Sadece 725 gold verdik adamlara. Biraz problem oldu tabii ki ama halledilir. Bu kötü oldu diyor. Vallahi kötü oldu kardeşim de çaktırma ya. Biz bir mental reset açısından konuşmuyoruz etmiyoruz. Adam kötü oldu diyor. Oldu, yapacak bir şey yok. Yeni uyandım bu arada. İki oyun oynadım. Yani direkt gözümü açar açmaz oyuna girmek istedim çünkü merak ediyordum. Sezon sıfırlandı mı, neler oldu diye bir bakmak istedim. İkinci oyunumu da işte dediğim gibi. Mid'e bakılabilir aslında bunlar. Kankalar bak, mid'i saldınız. Bu çocuk gitse mid'e atsa iki tane kill'den daha mı önemli? Buna dikkat edin lütfen. Bak adam kuleye vurmaya geliyor. Sen nasıl bunu yapıyorsun kardeşim? İzin vermeyeceksiniz böyle hareketlere. Geçin. İlk önce wave push'in, daha sonrasında sağa sola gidin. Ben top videomda da söyledim, mid videomda da söyledim, ADC'de de söyledim. Her şeyde aynı bu olay arkadaşlar. İlk önce push'u alıyorsunuz. Daha sonrasında sağa mı gitmek istiyorsun, sola mı gitmek istiyorsun? Git. Sana kimse niye gidiyorsun demiyor. Bile bende ya. Ultisi yokmuş. Ultisi olsa belki keserdik ama. Bunlar yukarıda ne yapıyor? Şimdi Kai'Sa'nın dediğine bak. Shima takipçisi olduğu için salıyormuş. Ben pek inanmadım ama. Şimdi midi pushlar, ben hemen base alayım. Solari bitti. İnandık yazacağım. <laughs> Bir ufaktan gülmek istiyorum bu duruma. Bayağı iyiyiz şu an. Solari de bitti, Ebedi de bitti. Aslında rakipteki iki tane AP'den dolayı aklın sonu alsak böyle mantıklı olabilir diyeceğim ama aklın sonuna da pek ihtiyacımız olmaz herhalde. Yani o kadar Draven kardeşimizi global 1'e sokacağız deyip Hero'yu hemen defans çıkıp öldürmek de pek istemiyorum ama denenebilir yani. Denersek kötü olmaz. Bizim çocuklar öldü ama no FF yani. Ölen insanlar FF basıyor yani gerçekten. Ultim gelsin, ölecekler sanırım. Yok. Aa lan! Ölüyordu vallahi ya. Bumerang gibi yeni geldi.
Lulu sen kes hadi ya. Kai'Sa da mı kaldı? Yok, Lulu da kalması çok daha iyi oldu bu arada. Çünkü Kai'Sa almasın. <laughs> Kai'Sa almasın, takipçim almasın ki. <laughs> Takipçim belki öğrenmiştir benim videolardan Kai'Sa'yı. Gelip oynar, problem yaşamayalım. Fight'ı gösterelim de fight lose gibi ya bir tek. Allah'tan ejderi aldık. En azından girip de kaptırmadık. Şimdi şöyle bir karşı hero'lara baktığımızda valla ben bu maç ebedi istiyorum açıkçası. Ebedi alıp pat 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 vurmak istiyorum. Öyle hani problemi sokacak zaten bir şampiyon yok. Galio zaten daha şu an tank değil. Ha, ilerleyen dakikalarda belki mahvolmuş bir iteme ihtiyaç duyabiliriz ama şu an onu şu an pek beklemiyorum. Bunlar alamete falan girecek herhalde. Daha dikkatli oynamalıyız yoksa boom. Bir anda kaybettiğinizi görürsünüz valla. 3K ya. Karma sen niye girdin diyecektim ama iyi ki de girdin kanka o zaman, tamam. Çünkü neden bunu söyledim? Adam onu çalmasaydı mide aşacaklar diyecektim ama midin zaten canı 101'miş. Adamlar okey oynuyor kardeşim bizde. Durun kankalar, sakin. Tamam. Şimdi midi artık vallahi alalım şu midi ya, alabiliyorsak. Pantheon gerçekten çok güzel oynuyor. Kanka öyle artık. Alo yeter vallahi ya. Adamla sabahtan beri güreşip duruyoruz yemin ederim ya. Çıkalım şu altı falan pushlayayım da. Ebedi de bitti. Bu arada sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Gün biraz yoğun geçecek çünkü. Globale kasma serüveni gerçekten zor. Ama elimden geldiğince sizi videosuz bırakmayacağım hani. Onu aksatmadan globale kasacağım. O hataları tekrar yapmayacağım desem yeridir. Şimdi ufaktan base'imizi alıp ebediyi alalım. Ebedi demişim. Kanı susamışı alalım. Buradan diğer itemleri bir düşüneceğim ya. Şuradan bir ilk önce roket kemer falan alalım. Çünkü Evelynn atlar, işte Galio atlıyor. Adamda da roket kemer var. Pantheon'da da aynı şekilde roket kemer var. Evelynn'da da var. Bundan dolayı onların hızına bir yetişememe konusu olmasın diye hemen bunu aldım. Şu midi pushlayalım. Farmımız çok iyi. Yakaladığımız tek atarız gibi bir düşünce var içimde. Ben de merak ediyorum valla. İçeride kaldı çocuk ama arkasında biraz durabiliriz. Çünkü hero hemen ölmüyor. Benim videoda da zaten gördüğünüz diye düşünüyorum. Varsa ufak bir CC.
Tamam, onu ultiyle kestik. Buradan bir kaçalım. Yaklaşmasın çocuklar bize. Vallahi düşünüyorum ne çıksak bir mahvolmuşa doğru gidebiliriz. Vallahi gidebiliriz. Ya da bir tane daha kritik alıp kafalarına vurmayı düşünüyorum da barona saldır komutu geldi. Bizim Fizolü kankalar. Aa, öldük.
Ne oluyor lan? He?
Vallahi ben ilahi sindireni deneyeceğim bu maç. Amacımız zaten yeni şeyler denemek. O yüzden ilahi sindireni çıkacağım. Hem can kazandırır biraz da olsa bize. Ama burayı biz nasıl kazanacağız orayı vallahi hiç bilmiyorum. Vallahi Evelynn'cim senden intikamı aldığıma göre ben rahat bir şekilde <laughs> ölebilirim. Benim için hiçbir bir şey yok. Karşı ADC'nin <laughs> şeyine bakıyorum orada, skoruna. Bakmamış olsaydım keşke. Ulan kardeşim sen nasıl bizim takipçimizsin? <laughs> Nasıl benim takipçim 2-10 oynuyor? Kai'Sa'yı bir de. Kai'Sa'yı en çok oynadığım şampiyon olarak görüyorum ya. 800-900 maçım var. Niye diye sormayın. S2'de vallahi olanlar oldu. S2'den sonra kendimi zaten tutamadım. Onunla ilgili yani başka bir şey yok. Fizz TP atabilir mi? Aynen TP atacak. Bunlar tahmin arkadaşlar. Tahmin. Belli olan şeyler. Ben TP atamam. Omurga kıran bitecek arkadaşlar. Lütfen TP attırmayın bana. Şu ufak bir ulti desteği sağlayabilirim ama bizim çocuklar fight'ı kaybetmez inşallah. Şöyle sallamaya çalışıyorum da. Kim kaçarsa kâr bu arada. Bunu agroyu üstüne aldığı için oynayabiliriz bak. Tamam çıkalım çıkalım. Yeniden doğması olmasaydı çok daha iyi olacaktı ama yeniden doğması biraz problem. Arkasında durmaya çalışacağım ama çıkmalıyız bence ya. Çünkü Evelynn'in attığı kalp bizi sıkıntıya sokacak. Bak Evelynn burada. Bu site'de bana doğru geliyor. Hissediyorum çünkü adamlar görüşü verdi. Bana kule altı da girebilir bunlar. Kardeşim yardım et biz. Vallahi Nakamura Atakan kardeşim yardım et. Yok, direkt tek attılar. Vallahi direkt teki koydular. Ya belliydi böyle bir şey olacak. Bari alta kaçsaydım diyeceğim. Çünkü alta kaçmış olsaydım çok daha iyi olacaktı. Bizim çocuklar da doğuyordu. My bad, orası direkt benim hatam. Ama yani Pantheon'u kestik, ben öldüm. Birebir takas güzel oldu bence. Bu arada ilahi sindiren bitti. Ben merak ediyorum. Adamların canı az olduğunda tak diye bakın arkadaşlar. Tak diye tek atacaksınız. İtem zaten bunun gibi çalışıyor.
Burayı bir ittirelim. Baron ufak bir bait atsak diyeceğim çünkü bayağı güçlüyüz ya vallahi. Karşı ADC 5-6K gold diff'imiz var da. Kalp attı Evelynn. Buraya yakın. Diana'nın TP'si var mı? Diana'nın TP'si yok. Yukarı ittirmeye gidiyor. O zaman biz ona uygun oynayalım. Yoksa bir problem yaşayacağız da. Onu tekledi. Kalbi niye bana atıyorsun oğlum? Tamam. Balta kalmadı fight'ta. Ama baltalarıma bir şey oldu. Ormana mı kaçtı artık bilmiyorum arkadaşlar ama baltalar biraz problem yarattı savaşta. Demek istediğim olay zaten buydu. Bir de hani ben pek Draven bilmediğim için yaşamamız daha normal oluyor. Yakalayın şu çocuğu ya. Galio'yu kapatın. Galio'nun flash'ı yok sanırım. Oha. Tamam, en azından ben bunu kesmeyi başardım. Alttan hemen oyunu bitirir miyiz? Bitirebiliriz ya. 9 saniyeleri var. Geleni tekleyelim. Başka bir şey gerek yok. Tamam, çıkalım çıkalım. Bitmeyecek. Belli oluyor çünkü. Hemen bir base'imizi alalım şunu da normalinde. Keselim. Şimdi bir tane problem var arkadaşlar. Adamlar kadime girecek. Bizde baron buff'ı var ama bir bende mi var? Yok, Diana'da da var. Karma'da da var. Tamam, herkeste var. Bunlar başlayabilir. Hemen bir şu ultiyle görüş alalım. O bunlar başlamış valla. Kadimi almış olsalar da şu an oyunu bitirmemiz gerekiyor. Baron buff'ımız var. Ondan dolayı bir problem yaşamayacağız. Direkt kapatırız bence şu an. Fizz de geliyor. Adamlar iki kişi zaten ya. Tamam. Arkadaşlar oyunu buradan bitirdik. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Yani yeni uyandığım için dediğim gibi sesim biraz değişik geliyor olabilir. Kusura bakmayın bundan dolayı. Şuradan hasarımızı falan da gösterelim. Like'ımızı da atalım. Güzel oyundu vallahi, bayağı eğlenceli geçti. Hasarımız da maksimuma yakın. Bastard İmam kardeşimiz daha fazla vurmuş. O zaman diğer oyunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.